Merhaba arkadaşlar, Şok Market 19 Temmuz 2023 aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. Bakalım bu çarşamba reyonları neler geliyor. Piramit saksı çeşitleri geliyor. 3 litrelik olanı 14,95, diğeri 4,99. Blue saksı 49,95. Dekoratif ahşap ayaklı beton saksı 69,95. Keramika saksı 29,95. Top çeşitleri voleybol, futbol, basket topu adet fiyatları 100 lira. Yasemin saksı 6 no olanı 19,95, 5 no olanı 14,95. Bahçe hortumu 20 metrelik 129 lira. Metal bahçe tırmığı 39,95. Çatal çapa 40 santim 39,95. Çatal çekiç 49,95. Saplı keser 49,95. El testeresi 39,95. Lüks budama makası 49,95. Tetikli su tabancası 59,95. Nitril kaplı örme eldiven 11,95. Fil kuğu çiçek sulama kabı 24,95. Aloe vera saksı çiçeği adet fiyatı 19,90. Çiçek toprağı 10 litre 15,95. Solar bahçe lambası 49,95. Solar led ışık 79,95. Misinalı çim biçme makinesi 299 lira. 2 yıl garantili, plastik tutamak muhafazalı. Anne yanı bebek yatağı 169 lira. Bebek yastığı 34,95. Ağız silme bezi dörtlü 24,95. Bebek lastikli çarşaf 39,95. Mama sandalyesi 249 lira. Müzikli davul oyuncak 179 lira. Rengini keşfet kutu oyunu 149 lira. Hikayem kitabı 29,95. Aktivite oyun masası 239 lira. Eğitici adım arabası 349 lira.
Geveze telefon 239 lira. Eğitici oyun kumandası 239 lira. Akıllı telefon 299 lira. Şekil eşleştirme arkadaşı kelebek 99,95. Mis yarım yağlı taze peynir 53,90. Mis rendele mozzarella peyniri 27,90. Örgü peyniri tam yağlı 37,5 lira. Namet Pınar Şölen Kangal sucuk ısıl işlem görmüş 119 lira. Piliç kangal küvet sucuk 34,90. Veet klasik tüy dökücü krem 39,90. Tırnak bakım ürünleri 24,90. Makyaj süngeri 16,90. Pudrasız deodorant 51,95. Beyaz kil maskesi 39,95. Nivea Soft bakım kremi nemlendirici 39,95. Finish tuz 37,5 lira. Finish parlatıcı 32,90. Cif krem sprey 25,90. Calgon kireç önleyici 39,90. Sleepy yüzey temizlik havlusu 59,90.